Seni çok seviyorum. Gülüşündeki gamzeni, dudağındaki sadeliği seviyorum. Islak ıslak bakışını seviyorum. Seni seviyorum. Seni çok ama çok seviyorum. Kararlı oluşunu, geri vitesinin sende olmayışını seviyorum. Aşkım deyişini, gözlerinin içinin gülüşünü, senin bana sarılışını seviyorum. Mutluluktan ağlayışını, yaptığın nazları, nameleri seviyorum işte. Seviyorum seni. Senin yürekten Allah deyişini, inancını seviyorum işte. Yüreğime verdiğin sızıyı, yeniden aşkı bana yaşattığını seviyorum işte. Şiirlerimde senin yer alışını, beni ben yapışını seviyorum işte. Bana heyecan katışını, yüreğimi kıpır kıpır yapışını seviyorum işte. Orijinal oluşunu, katakulle bilmeyişini, saf tertemiz yürekli oluşunu seviyorum işte. Resimlerde poz verişini, narin narin bakışını, her pozda ayrı bir gülüş yattığını seviyorum işte. Kalbimdeki boşluğu dolduruşunu, noksanlarımı tamamlamanı seviyorum işte. Seni çok ama çok seviyorum bir tanem işte. Seni çok seviyorum işte.